Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte F C Mobile oynuyorum. Ve direkt kadromu göstermekle başlayayım. Öncelikle hmm, kadrom mükemmel değil. Yani yüz onluk falan değil. Bir düşüğü yüz dokuzluk. Şu an niye açılmıyorsun? Ha, açıldı, tamam. Şimdi benim burada sevdiğim bir kart var. Ben bunu sevdiğim için arttırdım ve gayet de iyi bir kart. Ee, daha sonra burada bir kart var. Bu da sol orta saha olmadığı için yaptım. Burada santraforum Vardy var. Burada da Dembele. Ben bunu tüm şansımı kullanarak çıkardım. Burada Rice var. Daha sonra yedeklerim böyle. Ben bunun yüz onluğunu alacağım. Onu da arttıracağım.
Teyze, hesaba bir şey yatırdın mı?
Daha sonra e, oyuncu, oyuncu açacağım.
Ha, teyze, beş bin lira yatır, perdeleri atmış bunlar. Evet, perdelerin hepsini de sormadan atmışlar. İki bin lira perdelerden kazandım. Beş bin lira atmış.
İnternetim bir tık kötü.
Ondan sonra artık atmıyorlarmış. Perdelerimi istiyorlar dedim. Perdeleri iki bin lira az mı?
Evet, ilk önce bu iyi paketi açacağım.
O evin boş kaldı dedim. Her tarafı perde, perdeleri ne yaptınız dedim.
Açıyorum. Satılamaz olduğu için iyi bir şey çıkacağını düşünüyorum.
Ondan sonra perdeleri attım yani. Attıysan parasını da ödeyeceksin yani. Tamam canım. Beş bin liraya anlaştık. Tamam teyzeciğim. Hatta şey yap. Beklet yani.
Ne çıktı?
Bu akşam da yatırım şey yapma.
yüz altılık stoper. Yani satılamaz paket hani.
Görüşürüz. Hoşça kal. Çok rahatsız ettim bugün. Kusura bakma. Hoşça kal. Bay bay.
Totem mi yapsam? Satılamaz bu değil mi? Tamam. Evet. üç, iki, bir. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar.
Nasılsın teyzoşum?
E A herkesi kandırır.
İyi. Şimdi bir de emlakçı şey yaptı, aradı.
Gördüğünüz, aha bir de bu vardı.
Ee, Ramazan dedi gündüz aradı müsait misiniz diye.
Ben bunu şöyle açacağım.
Ben de hiç adamı görmedim, emlakçıya döndüm.
Oo, Bozkurt.
Dedim ki bu dedim herhalde çıkacak, bir ararsın, ara, ara, gider bir uğrarsın dedim.
Türk tabii ki. Hakan Çalhan. Abi yer.
Anahtarı teslim etmeden
Oo,
anahtarı teslim etmedi depozito yatırmadan. Ben
sekiz yüz on ama satılamaz.
Sen de ödemeye devam ettin o zaman dedim. Çünkü anahtar teslim etmeden kira şey olmuyor, fes olmuyor.
Aga bu paketi ben ilk önce diğer paketlere de bakacağım.
Ondan sonra e, hiç dedim gaz kesme dedim çocuğa. Devam et böyle. Şey anahtar teslim olmadı.
Buradakiler de kötü, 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 kötü. Takaslardan
Ben dedim iki ay depozito istemedim, karnını yaptım dedim.
bakayım.
Sonra istediğim zaman da iki ay üstüne ben
Burayı da boş ver.
depozito ödedim. Ee, bir evin elektriği var, yok su var. Ee, çıkma belki dedim boruları patlar. Belki doğalgaz vanasına zarar
İkinci Türkiye paketi.
elektrik şeyleri yani minik bir tesisatına zarar verdik.
üç, iki, bir.
Ben yine
Mustafa Kemal Atatürk için.
perdeleri ne yaptın dedim. Eski perdeler
Bildirimi kapayacağım diye açtım ya.
işte sor dedim doktora parasını da keseceğim.
Sağ bek.
Ondan sonra
Abi Galatasaray sal.
her şeyden önemlisi dedim insanlar
Ayhan, Kaan Ayhan. Hoş geldin, boş geldin.
yormayın komşuları. Allah sizi de dedim muvaffak yapsın da dedim sizin gibi insanlar karşısına çıkarsın.
Bunu da burnumla açıyorum.
Şimdi perdelerden haberi yok çünkü atmışlar. Ondan da iki bin lira keseceğim. Bütün şimdi sana bir sürü video atacağım.
Ee, ben bir şey demek istemiyorum.
Bütün e, bütün muslukları kontrol ettirdim emlakçıya.
Şu an.
Teyzesi. E, şimdi adana
yüz on, yüz on, yüz on, yüz on, yüz on.
iki bin lira perdelerden keseceğiz. Üç bin lira da e, şeyden keseceğiz. E, badanadan keseceğiz.
Yürü git.
Badana e, neden? Badanada ekstra maliyet bütün her yere duvarlara, hem salonun duvarlarına hem çocuk odası duvarlarına bir sürü sticker yapıştırmışlar teyze.
Hayır, hayır, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Hiçbir badanacı bunları sökmekle uğraşmaz dedim. Ben geleyim sökeyim dedi. Ayın on beşi dedim. Neden on dördünde sökmedin? Neden on üçünde sökmedin dedim. Senin zamanında sökecektim dedim. Şimdi dedim gün bana geçti şey mi yapıyorsun dedim. İş mi biliyorsun dedim. Bu, bunu niye böyle teslim ettin dedim. Olmaz üç bin lira keseceğiz. E, perdelerden
Yaşasın.
lira geri döndürdü işte.
Şimdi yeni evin e, fiyatı iki bin beş yüz lira fiyat biçtiler teyze eve. Satılık. Evet, evin değeri iki bin beş yüz Pınar Hanım dediler. iki bin iki yüz elli ile iki bin beş yüz lira arasında bir bantta. Ev kiralığı da on altı on yedi diye dediler. Zaten bu evi yirmiden aşağıya vermek istemiyorum.
Ya Abdülkerim'i yükselteceğim.
Bakın dedi, e, şey hani boş kalmasın ev dedi çocuğum.
Daha iyi bir defans.
Boş kaldıkça dedi yirmi bin lira aidat e, şeyine girer.
Um, ahem, ahem, hem, hem, hem.
Şimdi şey sıkıntı olur dedi.
Ahem.
Ne diyorsunuz?
yüz onluk. Sonunda takımım yüz onluk oldu.
on sekize, evet, on sekize tamam derseniz on dokuz fiyat gireceğiz. Pazarlık öyle on dokuz, on sekizden e, ben istiyorum ki yirmi üç bin.
Ya bu ne kanka ya? O.
O oralarda yirmi üç etmiyor.
Peki ne alabiliyorum bu paraya? Buna da bir bakalım. Ne eksiğimiz var?
O zaman e, şey yapalım. E, ne yapalım, vermeyelim mi? on, on dokuzdan, on dokuz, on sekizden vermeyelim mi teyze?
Oo, Dembele'yi full yapmaya çalışacağım.
Tamam.
Bir seviye, iki seviye.
Sen şimdi onların yanında mısın? Sen Gebze'desin. Teyze
Ama öbürlerini mi arttırsam?
maliyeti var, hem e, şeyi var, tesisat eskiyor, tadilat tadilat, evde bir insan olsa.
Sonuna kadar kullanacağım bir şeyi e, arttırmalıyım. Ya bence
Teyze ben sana videoyu atayım, sen evi bir incele, tamam mı?
o maxlanmış.
Tamam, görüşürüz. Hadi atacağım şimdi, bay bay. Aleykümselam.
Max on dokuz. En düşük olan hangisi? Hmm.
Yani işte bilemezsin arkadaş.
Burada neler var? Türkiye, İspanya. He.
Ya öbür şeylere de ucuz abi. Ucuz. Aldım bitti. Çünkü şöyle bir sorun var. Eğer bunu koyamazsam ya yüz dokuzluk adam aldım, oynatamıyorum. Kadroya bir çöp sokarsam ve Dembele dörtgen kazandırıyor. Ne yaptım? Bunu çıkar. Neden hayır diyorsun? Neden? Ne kadar? Satılmıyor mu? Ee, guys. Hem bir de Zlatan, ben bunu yapıyorum. Bu, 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 bu.
Kötü. Kötü.
Teyzeciğim, tapu sende olduğu için bütün bunları sana attım. Sahibinden nokta com e, artık ilan girilmesi için ev sahibinden e, ilan girecek gayrimenkul uzmanının e, şeyini, izin numarasını şey yapıyormuş, istiyormuş. Videoları attım sana. Başaramazsan da bir şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Öncesinde güzelce izle, ondan sonra yapmaya çalış teyzeciğim. Oradan da bir izin numarası gibi bir şey verecekler tahmin ediyorum.
N'Golo N'Golo Kante ama kim pembe, kim pembe, kim pembe, kim pembe.
Bu çocuğun numarasını girersin. Oradan da bir onay numarası verecekler.
Ne beş tane.
O onay numarasıyla da çocuk ilanı girebilecek. Çok öpüyorum.
Evet arkadaşlar, videom burada bitti. Farklı videolar istiyorsanız söyleyin. Bay bay.